Merhaba arkadaşlar. Bayağıdan beri video çekmiyordum. Ee, böyle pek canım istemiyordu açıkçası. İşte bugün böyle bir biraz canım video çekmek istedi. Biraz da işler var. Artık bayağı işler bitti. Sezon sonundayız. Bugün şöyle göstereyim. Gübre atıyoruz. Ee, çok konuşacak şey var. Çok anlatacak şey var ama bu konunun, bu videonun konusu şey, gübre atma ile ilgili. Şöyle göstereyim. Şurada bağ var. Romeo şöyle çektik, traktör falan. Bayağı böyle detaylı biraz anlatayım size. Bayağıdan beri video da çekmiyoruz. Video çekmeyi de özledim. Şimdi Romeo'nun üstüne çıktım. Arkadaşlar şöyle oturayım, biraz konuşalım, şey yapalım. Malum biliyorsunuz artan gübre fiyatları, üre yirmi birlik falan üre şu an torbası beş yüz kilo falan galiba. Ay şey beş yüz lira falan çok arttı. Yani bu bağlara seneye nasıl gübre atacağız, nasıl ne yapacağız, nasıl üretim yapacağız bilmiyoruz. Ama tabii biz de küsmeyeceğiz. Bir şekilde üreteceğiz. Zaten bu sene üzüm fiyatları son çakıldı. Kötüydü yani bu sene sezon ama şükür edelim. Şük, buna da şükür. Ee, anlatacak çok şey var da işte halamın oğlu benim ziraat mühendisi dedi böyle böyle organik gübre gelecek dedi böyle işte. Dün akşam haber verdi, öyle bir tır sipariş etmişler. Bizim burada bir tane ilaç satan bir yer var. Dedi yani kullanın falan atın. Ondan sonra mantıklı da geldi. Niçin? Şimdi işte gübre hakkında biraz detay verelim. Bu arkadaşlar fermente edilmiş organik gübre. Bu hayvan gübresiymiş. Dediler işte dönümüne dönümüne dediler beş çuval, işte bunun çuvalı beş altı çuval at dediler. yedi çuval falan at dediler. Bunun tanesi yirmi beş kilo geliyor. Şöyle bu toz pelet şeklinde. Bir tane de açayım göstereyim. Arkadaşlar bunda bir de devlet desteği var. Şöyle açayım göstereyim. Evet arkadaşlar açtım, şu şekilde göstereyim. Bunu direkt gübre atma makinesiyle atıyoruz. Şöyle bir şey. Paletli paletli. Bildiğiniz hayvan gübresi fermente edilmiş. Ee, bunlar Afyon'dan geliyormuş. Baya böyle bilgi verdiler falan filan. Arkadaşlar buna devlet destek veriyor. Şöyle de bandrolü var. Şöyle tarım gübre takip sistemi G T S. Ee, ama ne kadar ne tam böyle destek veriyor, tam böyle bir şey diyemediler. Geçen sene dönüme Ç K S başına kaç dönüm tarlam varsa ona göre mi şey yapıyorlarmış. Bu videonun yorum kısmına bu destekle alakalı tam bilgim olunca bir tane şey atacağım. Yorum atarım, sabitlerim de yorumu. Tam bilmiyoruz yani. Yani ne kadar şey yapacak bilmiyorum. Tarım krediye falan, tarım kredi aynen ilçe tarıma falan şey yapacağız.
Ee, oradan müracaat edecekmişsin. Bir şeyler bir şeyler dediler de. Bunun çuvalı arkadaşlar otuz lira şu an. Ama devlet ne kadar destekliyor bilmiyorum. Hani ya yani bir herhalde dönüm başı mı dediler, elli lira mı veriyormuş falan filan. Ne kadar kayıtlıysa kaç dönüm tarlam. Biz iki yüz çuval aldık arkadaşlar. Şu an biz beş çuval falan atıyoruz aşağı yukarı. beş altı çuval falan atıyoruz dönümüne. Tam da böyle şu an sayısını bilmiyorum da şu an o civarlarda atıyoruz. Babam şu an makineyle atıyor, gübre makinesiyle. Niçin böyle bir şey yaptık? Hem devlet destek veriyor. Ee, hem de arkadaşlar işte hayvan gübresi alsak şimdi atması bir dert. Makine lazım, işte dağıtmaya katı gübre şeyi falan. Onlar olmadığı için hem öyle elimizde de hayvan gübresi yok, tavuk gübresi de yok. Bu hem yanık gübre olması lazım hayvan gübresi için. Yanmış bir gübre olması lazım. Bu inşallah e, iyi gelir. Vallahi bunu attıktan sonra yazın sadece şey yapacağız bağlara. Bu gidişte yani öyle karar aldık. Sadece yirmi birlik yapacağız. Azot ağırlıklı besleyeceğiz bağları. Çünkü arkadaşlar her şey uçtu. E, bu sene üzüm çoğu sirkeye gitti. Sirke videolarını da biliyorsunuz. Sirke videosu da çekmiştim. Hani bir liraya, bir buçuk liraya o civarlarda sirkeye gitti. Hatta seksen kuruş mu yetmiş, yetmiş beş kuruşa falan düştüğü de olmuştu. Anlatacak o kadar şey var ki yani konuşsam şu video bir saat olur. Aslında böyle iyi noktalara değinmek istiyorum sadece ama aklıma tak diye gelmiyor. Aklıma geldikçe söylemeye çalışıyorum. Bu gübre hakkında başka neler diyebiliriz? Hani kullanan varsa siz yani verim aldığınız mı? İlk defa atıyoruz biz bunu. Dedim baba atalım bunu. Yoksa öteki türlü olmayacak. Şöyle çuvalını da gösterelim. Fermantasyon sonucu elde edilen organik gübre yazıyor. Dengeli toprak, güçlü besin, yüksek verim yazıyor. Ecofarm'ın bir gübresiymiş. Ecofarm beni izliyorsan sana bak. <laughs> Bana sponsor ol, biraz gübre gönder. Gübre fiyatları çok arttı. Türkiye'de üretiliyormuş. Ee, üretim yeri şey, ana merkez diyor, şey diyor, Çankaya diyor ama ben oradaki abiye sorduğumda Kütahya'dan geliyor dedi. Artık ne kadar doğru bilmiyorum. İşte burada domates, bibere falan ne kadar? Mesela bağ var mı? Bağda bağ, arpa, tarla bitkileri, buğday, arpa, yulaf, çeltik, bağ, şeftali, bağ. Bağ göremedim ama elma, armut, ayva diyor. Ağaç başına diyor üç dört kilo diyor. Bağda, bağ, aynen bağda kivide yüz elli iki yüz kilo herhalde dönümedir. Bağ kivi aynen yüz elli iki yüz kilo. Biz altı tane atsak yüz elli kilo yapıyor. İşte biz de o şekilde atıyoruz.
Arkadaşlar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama gün geçtikçe her şey daha da zorlaşıyor. Allah sonumuza hayır etsin. Ne olacağız böyle, nereye gideceğiz bilmiyorum. Şimdi birazdan babam da geliyor. Şimdi ona dolduracağım. Makine on iki on üç tane alıyor. Öyle arkadaşlar. Şimdi babam geliyor, ona doldurayım ben. Sonra devam edelim. Evet, babam geliyor şimdi. Ben ona dolduracağım. Bu arabaya da yüz elli tane attık. üç bin yedi yüz elli kilo falan yapıyor. Bir elli tane de evde var. Bakalım. Biraz var, hop.
Bak şimdi
<clears throat> Kaç tane oldu baba?
on üç, on üç, yirmi altı.
Bir.
yirmi altı, yirmi sekiz, otuz sekiz tane oldu.
Bir. Dur burun sayayım ben. Bir.
Şimdi var mı?
Bir.
Ha?
İki. Vardır.
otuz yedi tane.
İki. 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 Bu. Bu üç. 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 Dört. Bu beş. Beş. Altı. Altı. Dur karıştırma. Altı. Bu yedi.
Evet, evet, evet.
Yedi. Yedi. Sekiz. Sekiz. Dokuz.
Bu on.
Bak buradan artabilir.
on. Tamam. on bir.
Yeter bu.
Yeter mi?
on bir, on tanesi iki yüz elli yapar. iki yüz yetmiş beş. dört bölüm olsa kaç kilo da bölümde? beş kilo mu?
Şunu yazayım. Hepsini tek tek yazıyorum. Kaç tane yanlış çıkmasın. on bir.
iki yüz yirmi beş ya.
on bir.
iki yüz
Tamam. Şimdi o bağı bitirdik. Bu tarafa başlıyoruz.
Ha?
Tamam, sen çalıştır öyle. Şimdi açtım. Böyle çatır çatır atıyor. Şuradan da görün azalıyor böyle. Şu an dönüme yüz, yüz yirmi beş, beş torba falan gidiyor. İki sırada bir atıyoruz. Buraya atıyoruz, oraya girmiyoruz. Burası Red Club. Buradan koldan kapatıyorum. Böyle çatır çatır atıyoruz arkadaşlar. Bayağı azaldı. Hızlı bitiyor. Fazla attığımız için.
Arkadaşlar yine bir tane bitirdik. Şimdi yine doldurdum, onu göstermedim. Babam onu atacak, şey yapacak, bitirecek. Ondan sonra biz daha devam edeceğiz böyle atmaya. yirmi otuz dönüm, bir otuz otuz beş dönüm yere falan atacağız bakalım bu gübrelerden bu sene. Deneyeceğiz bakalım ne olacak, ne edecek. Hiç bilmiyoruz. Arkadaşlar işte biz de mecbur atıyoruz. Belki seneye üzümler Allah'tan olmayacak yani. Ama işte mecbursun bakmaya, etmeye. Bizim işimiz de bu. En iyi şekilde, en kaliteli şekilde üzümlerimizi çıkarmak, mahsullerimizi çıkarmak için elimizden geleni ardına koymuyoruz. İşte bir, bir de fiyatlar böyle güzel olsa, daha güzel gübreler atabilsek, daha güzel şeyler yapabilsek. Ama işte daha da zora gidiyor. Ne olacak? Hiç kimse bilmiyor. Şu an videoyu çektiğim tarihte dolar on lira. Dolar on lira olacak diyorlardı. Hakikaten de oldu. Daha da bence on lira değil on iki, on üç, on beş bile olur bu gidişle. Allah sonumuzu hayır etsin. Çarşıda her şey çok para. Köyde her şey bedava. Arada çok uçurum var. Diyecek çok şey var. Ama yapacak bir şey var mı sorusu çok muallakta. Ama bir gün iyi olacağız ama ne kadar sonra onu da bilmiyoruz. Ümidimizi kaybetmemek için üretmemiz lazım, çalışmamız lazım. Ama işte tat yok, neşe yok. Öyle arkadaşlar. Allah sonumuzu hayır etsin. Diyeceklerim bu kadar. Bu gübre atma videosu böyle olsun. Uzun zamandan beri de video atmıyorduk. Böyle bir bilgilendirici, şey yapıcı video olsun. Siz neler kullanıyorsunuz? Siz ne gübreler atıyorsunuz? Onları da belirtebilirsiniz. Bu gübre pahalılığında ne yapmalıyız? Neler atmalıyız? Nasıl ekonomik şekilde üretim yapmalıyız? Onun hakkında da böyle güzel yorumlarınız varsa yorumlar kısmından atabilirsiniz. Artık yapacak bir şey yok. Ekonomik davranmamız lazım. Bu fiyatlara hiçbir şey dayanmaz yani. Bu mahsul bu kadar ucuz para ederken.
Öyle arkadaşlar, Allah sonumuzu hayır etsin. Diyeceklerim bu kadar. Daha çok şey derim de bugünlük diyeceklerim bu kadar. Videomu izlediğiniz için size teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın.